Merhaba sevgili kitap dostlarımız. En yeni kitapları hediye ettiğimiz yeni bir yarışma yayınında daha sizlerle birlikteyiz. Yayınlarımızı takip edenlerin çok iyi bildiği gibi her yayında konusu edebiyat olan bir soru soruyor. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize yeni yayınlanan bir kitabı hediye ediyoruz. Önceki haftalarda yarışmamızı kazanan takipçilerimizi ve kazandıkları kitapları bu videonun açıklama satırında görebilirsiniz. Geçen hafta sizlere Türk Edebiyatı'nın en üretken roman ve öykü yazarlarından birinin adını bilmenizi istemiştik. Sorumuzun doğru cevabı Hüseyin Rahmi Gürpınar olacaktı. Yarışmamız söz verdiğimiz gibi 20 Şubat 2022 Pazar günü saat 16'da sona erdi. Ödül kitabımız olan Cem Seymen'in Özgürlüğün Rengi Mavidir adlı kitabını Diyarbakır'dan Hasan Yazgül kullanıcı isimli takipçimiz kazandı. Kendisini tebrik ediyor, kitabını keyifle okumasını diliyoruz. Gelelim bu haftaki sorumuza. Bu hafta sizlerden Tanzimat dönemi yazarlarından Namık Kemal'in en çok bilinen eserlerinden birinin adını bilmenizi isteyeceğiz. Sorumuz şöyle. Namık Kemal'in hürriyet, özgürlük, vatan ve millet gibi olguları işlediği kasidesidir. Abdülaziz'in tahttan indirilişi sonrasında sürgünde olduğu Mağusa'dan 1876 yılında başkent İstanbul'a gelen Namık Kemal, daha önceden temellendirip başladığı şiirini Tanzimat Fermanı'nın getirdiği özgürlük ortamında tamamladı. Şiir, Kaside-i Hamaset adıyla da bilinir. Bir kaside olmasına karşın klasik kasidelerden farklıdır. Çünkü şair kasidenin bölümlerinden nesip, girizgah, metiye, tegazzül ve duaya yer vermemiştir. Kasidenin içeriğinde anlamların beyit içerisinde bütünlenmesi ve beyitler arasındaki ilişki bulunmaması şairin divan edebiyatı geleneğinden tam olarak sıyrılamadığını da göstermektedir. Görüp ahkâm-ı asrı münharif sıdkı selametten, çekildik izzeti ikbal ile babı hükümetten dizeleriyle başlayan 31 beyitten meydana gelen Türk milliyetçiliğine ilham kaynağı olmuş bu ünlü kasidenin adı nedir? Sevgili dostlar, her yayında belirttiğimiz gibi yarışmamızda çekiliş kura yok. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize Mina Tansel'in Atatürk'ün Düşü, Mutlu İnsanlar Ülkesi adlı kitabını hediye edeceğiz. Yarışma 27 Şubat Pazar günü saat 16'ya kadar devam edecek. Bu süre içinde sorunun cevabını bu videonun yorum satırına kullanıcı adınız ile birlikte yazabilirsiniz. Puan toplama ile ilgili bütün ayrıntıyı bu videonun açıklama satırında ve Nasıl Kazanacaksınız isimli videoda bulabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.